Baba? Gel.
Merhaba kızım. Sağ ol. Nereye gidiyorsun böyle?
Hüseyin'le buluşacağız.
Aa kızım ah. O hayırsız, çulsuz o. Yeter artık. Üç sene oldu. Üç sene. Üç senedir seni oyalayıp duruyor biliyor musun sen?
Ama öyle deme baba. Bugün buluşacağız. Her şeyi netleştireceğiz. Kuyumcuya gideceğiz. Mobilyacıya gideceğiz. Her...
Duyumcuya mı götürecek? Üç bayram geçti. Üç bayram. Üç bayramda sana bir tane bir yüzük bile getirmedi sana. Seni kandırıyor kızım. Hastane diyor dışarıda buluştu. Konuşuyor. Cüzdanımı unuttum. Bunu yaptım diyor. Senin hayallerinle oynuyor kızım.
Baba.
Yapma.
Ama baba öyle deme. Ben Hüseyin'i seviyorum. Hüseyin de beni seviyor.
Evet biz annemle buluşmuştuk. Konuştuk ama bak biz evlendik sözümüzde durduk. Hep kandırıyor o seni.
Ama kandırmıyor, göreceksin. Bu sefer her şey güzel olur.
Tamam tamam.
Görüşürüz baba. Bye.
Kuyumcuya götürecekmiş. Mobilyacıya götürecekmiş. Hastaneye götürecekmiş. Aa kızım. Ne diyeyim ben Allah'ım. İnşallah hayırlısı olsun.
Ah Hüseyin ah. Şu soğukta beni beklettiğin yere bak. Dondum. Ya babam haklı mı acaba Allah'ım? Ya üç bayram geçti. Hala Hüseyin'den bir hareket yok. Ne olursun Allah'ım bu sefer geldiğinde bari her şey güzel olsun. Kuyumcuya götürsün. Güzel bir yüzük alalım. İnşallah eşyalarımızı düzelim. Allah'ım sen bize yardım et lütfen. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk.
Ne oldu sana böyle? Neden soğuk sabaha kaldı?
Sorma ya. Ya dün salonu ayarlamaya gittim, kuyumcuya gittim. Kuyumcuya, mobilyacılara eşyaları hazırlamaya gittim. Ya senin için var ya durmadım sabahtan beri ya.
Yani iyi yaptın Hüseyin. Artık ben de senin için babamla her gün tartışıyorum. Yani üç, babam diyor üç bayram geçti diyor. Hala sana diyor bir yüzük bile alamadı diyor. Bir eşya bile alamadı.
Ya babanı bir türlü ikna edemedik ya. Onun için şu anda hazırlık yapıyorum zaten. Düğünümüz için hazırlık yapıyorum şu anda.
Ay ne güzel. Gerçekten düşünüyor musun?
Gerçekten ya.
Teşekkür ederim.
Haydi gidelim beraber, zaten kuyumcu var. Hepsine sportçu var, bizim şeyler var işte, mobilyacılar var. Hepsini ayarlarım sana. Hadi gidelim.
Gidecek Gerçekten.
Ya gidelim ya. Gerçekten ya.
Hadi o zaman.
Gel lütfen.
Selamünaleyküm ustam. Kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz buyurun efendim.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Ya biz elimiz var. Çeyizlik falan bir şey arıyoruz da. Bize uygun bir şeylerden çek ya. Buzdolabı, çamaşır makinesi bir ayarlasana bize.
Yardımcı olalım size, nasıl bir şey düşünüyorsunuz?
Allah. Ya ne istiyorsan mobilya çeşitli ne şey ne istiyorsan yerim.
Mobilya, yine işte. Siz bakın, ben size yardımcı olurum.
Değil mi? Oo, her şey sana ya. Bir şeyler ne istiyorsan burada var ha. Oğlum bak her şey var. Çamaşır makinesi, buzdolabı var, çekyat var. Ya, her şey senin için.
Teşekkür.
Senin için. Bu kez babanı ikna et. Ben sana söyleyeyim. Babam bana inanmıyordu. Bak şey, her şey. Hemen şey alıyorum sana ya. Oo,
Ben sana her zaman inanıyorum Hüseyin.
yani.
Bacım isterseniz bu tarafta başka yatak odası takımları, elbise falan da var, bakabilirsiniz. Buyurun gelin size onları göstereyim.
Canım bak seni çağırıyor. Ne istiyorsan al canım. Para hiç önemli değil.
Gerçekten mi Hüseyin?
Gerçekten canım.
İstediğim her şeyi alabilir miyim?
Her şeyi ne istiyorsan hemen alabilirsin canım. Bak. Hepsi hiç önemli değil canım.
Tamam canım, teşekkür ederim.
Böyle bazen istersen bazen al. İsterseniz elbise bulan var, bakın böyle. Ama size bir gerçek var. Bu Hüseyin biliyorsunuz, seviyorsunuz, ben de biliyorum. Babanızla geçen gün konuştuk. Biraz dertleştik de babanızı sevdiğimiz çok değerli bir abimiz. Ya işte dedi bu kız dedi bu Hüseyin'i seviyor. Üç senedir kızımı oyalıyor. Bir kuyumcuya bile götürüp bir tane yüzük dahi almadı. Direkt nasıl bir yerde eşyacıya getirdi? Ben de şaşırdım. Bence siz Hüseyin'e çok güvenmeyin ama yine siz bilirsiniz.
Size bunları babam mı söyletti? Bunlar gerçek olamaz. Hüseyin beni seviyor. Biz çok mutlu olacağız onunla. Beni daha kuyumcuya götürecek. Daha düğün salonu bakacağız. Yani ben seviyorum.
Peki hanımefendi siz bilirsiniz. Ama yine siz babanın sözünü son kez olsa bir kez dinleyin. Bence Arif Bey çok haklı. Çünkü o insan sarrafı yıllarını vermiş. Çok sevdiğimiz değerli birisi. Ama yine tabii ki karar sizin. Ben isterim ki pişman olmayın, mutlu olun.
Hadi hadi ya. Ne moralin bozuk ya? Ya kuyumcuya gideceğiz. Tamam. Bugün salonu bakmaya gideceğiz. Hazırlık yapacağız ya.
Şey.
Allah Allah. Var bir şeyler senin ama bilmiyorum. Bakacağız. Hadi gidelim. Hadi gel gel.
Hüseyin, Hüseyin, ben var ya Hüseyin.
Bizim akşam Yazık oldu.
He.
Bu üçkağıtçı bu kızı kandırıyor, getiriyor buralara. Yok bura diyor, kuyumcu açın, bugün kuyumcu açık olur mu? Bugün pazar. Ne kuyumcusu? Kızı kandırıyor. Böyle yazık kıza ya.
Ya işte bu şeyini biliyorum. Mahallede yıllardır böyle serserilik peşinde.
Evet.
Onu kızdı, bunu kızdı kandırıyor.
Aynen.
Getiriyor dükkana. Ona işte evleneceğiz, çeyiz alacağız diyerekten kızı bugün de oyalamış.
Aynen.
Bizim Arif abi çok değerli bir insan. Kızını yazık kandırmış bir şey.
Yazık olmuş.
İşte
Kıza ya.
şimdi geliyor. Ben kuyumcuya götürdüm. Düğün salonuna götürdüm.
Bugün, bugün kuyumcu olur mu abi? Bugün pazar ya.
Kız ne yapsın?
Pazar abi.
İnanmış işte. Arkasına düşmüş.
Aynen.
Babası da ikna ediyor.
Nasıl canım ya?
Ay ne kadar güzel modeller varmış.
Bir bakalım içeri girelim.
Hadi gidelim.
Yani bir bakalım. Oğlum kapalı bugün ya.
Nasıl kapalı? Daha uzak mı Hüseyin?
Yok canım ya az kaldı ya. Hemen şimdi oraya doğru.
Aa, Hüseyin Bey nerelerdesin ya? Üç senedir düğün yapacaksın ya. Orkestrayı tut. Bilmem salonu ayarla. Adam ayarla. Yemekçiyi garsonu ayarla. Sen yoksun piyasada. Ben hepsinin parasını kendi cebimden ödedim ya. Sen neredesin yani?
Kardeşim biz de düğün salonuna geliyorduk ya. Ne insan bu kadar rencide ediyorsun ya? Allah Allah.
Hüseyin. Beyefendi ne diyor?
Yok ya bir şey demiyor ya. Ya boş konuşuyor zaten. Hadi biz gidelim düğün salonuna.
Lan Hüseyin. Oğlum bu kaçıncı kız lan? Bu dört oldu ben yanıma getirdiğin. Düğün yapacaksın, evleneceksin. Bu kaç oldu kaç? Allah'ını seversen kaç oldu? Bu kadar da yapma böyle ya. Beni bari kandırma ya.
Canım bak düğün salonuna da geldik burada.
Burası mı?
Aynen burası. Ama canım düğün salonu da kapalı bugün yani. Bir bakalım. Kapalı, ben bu da kapalı ya şu anda. Maalesef ancak yarın geliriz canım.
Ama Hüseyin. Söz vermiştin. Bugün her yer kapalı.
Bugün pazarmış galiba. Her yer kapalıymış galiba. Ama söz yarın geliriz buraya. Hem düğün salonuna bakıp hem kuyumcuya gideriz beraber. Tamam canım. Menderes abi, Menderes abi. Kapatma abi, biz geldik ya.
Üç senedir neredesin sen? Gülü hazırladım, çiçeğini hazır, hiçbir şey de yok ama. Şey yok.
Ya Menderes abi.
Üç senedir beni bekletiyorsun. Çiçek almak için. Yok kardeşim şey.
Hani şimdi nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız bunu?
Hüseyin her yer kapanmış.
Kısmet diyorum ya, kısmet artık yarına kadar. Haydi gidelim. Bir türlü kısmet olmadı ya. Ya. Canım bugün her yeri gezdi. Oyuncuya da gitti. Büyük salona da gitti. Küçük şeylere gitti. Hepsi kapalı canım. Vallahi sen gördün zaten.
Kusura bakma canım, seni bugün yordum.
Ya canım işte bir tane.
Öyle atlatıyor.
En az babana da
Tamam. Olur. Babamın işleri bağlı ya. Babam şekerpareyi çok sever.
Tamam canım. Bir dakika bayram alacak onu. Onu da ağzını tatlandıracak.
Ay canım benim, teşekkür ederim. Bir gün babam inşallah seni
Allah Allah. Burası da kapalı ya. Hayatım vallahi var ya. Biz nereye gittik nereye kapalı buraya ya.
Bugün her yer kapalı.
Vallahi eşyası güzel ya. Bu ne ya?
Neyse sen üzülme canım. Ben babama bütün yaptıklarımızın hepsini, gittiğimiz yerlerin hepsini anlatacağım. Hüseyin diyeceğim beni kuyumcuya götürdü. Düğün salonuna götürdü. Mobilya bakmaya götürdü diyeceğim. Sen gerekeni yaptın. Hiç üzülme.
Güzel. Vallahi görevimi görevimi yaptım zaten.
Hüseyin Bey'im, üç yıldır seni arıyoruz. Yine hangi saf temiz du- kızın duygularıyla oynuyorsun? Ulan senin yüzünden var ya karakolda bütün raflar abis başı gidiyor. Ulan evimize gidemiyoruz. Yıllık izinle iptal oldu Hüseyin. Gel bakalım sen buraya. Gel bakalım. Teşkilatları yüzünden var ya. Memleketi terk edeceğiz lan. Yürü. Evladım aç kapıyı.
Hüseyin ne oluyor? Götürmeyin Hüseyin.
Hayatım maalesef hapı yuttum.
Yürü.
Bir suçu yok. Biz eğleneceğiz Hüseyin'le. Hüseyin seni kurtaracağım, merak etme. Şimdi babamın yanına gidiyorum. Onun çevresi çok geniş. Allah'ım Hüseyin'ime bir şey olmasın ya Rabbi. Sen koru Allah'ım.